11. soru. Aynur aşağıdaki kartların üstündeki sayılardan birbirine eşit olanları buluyor ve o sayıların bulunduğu tüm kartları ters çeviriyor. Buna göre Aynur kartları ters çevirdiğinde oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle burada eşit olanları daha rahat görebilmek için verilen sayıların hepsini kat sayıları kök içine alıyorum. 2 kök 5, 2 içeriye 4 olarak girdi. 4 kere 5'ten kök 20. 6 kök 3, 6 içeriye 36 olarak girecek. Çarptığımızda kök 108. 4 kök 2, 4 içeriye 16 olarak girdi. Çarptığımda kök 32. 3 kök 12, 3 içeriye 9 olarak girdi. 9 kere 12'den 108. Kök 90 sayısı zaten aynı. Kök 20 sayısı aynı. Burada dikkat ederseniz eşit olan kök 20'ler var. Yani 2 kök 5 ile kök 20 eşit. O zaman bunlar ters çevrilecek. Başka kök 108, kök 108 yani 6 kök 3 ile 3 kök 12. Bir de bunlar eşit olduğu için bunlar ters çevirecek. Dolayısıyla böyle bir görüntü olması lazım. Baktığımızda şıklara cevabımız D seçeneği.